Hello friends. Bugün bazı sorulara cevaplar vereceğiz arkadaşlar. Okulla alakalı size hitap eden sorular. How old are you? How old are you? I'm 11 years old, 12 years old, 13 years old, 14 years old. Where are you from? Where are you from? Burada arkadaşlar telaffuzlara çok dikkat edelim bakın. Where are you from şeklinde söylüyoruz ama bu günlük hayatta where are you from? Where are you from? Bu şekilde soracağız. Where are you from? I'm from Adana, Turkey. Şimdi biz Türkiye içerisinde bu soruyu soruyorsak derste mesela öğrencilerimiz hep Turkey diyorlar. Doğru. Türkiye'lisin ama biz birbirimizi bildiğimiz için ne yapacağız? Memleketimizi de söyleyeceğiz. I'm from Ceyhan, Adana, Turkey. I'm from Ceyhan, Adana, Turkey şeklinde olabilir. How are you? How are you? How are you? Nasılsın anlamına gelen bir ifade. How old are you ile how are you hala karıştırılıyor öğrenciler tarafından. How old are you diyoruz. How are you'ya cevap veriyor. How are you diyoruz. How old are you'ya cevap veriyor bazı arkadaşlar. How are you? Hal hatır soruyorsun. Fine, thanks. I'm great. I'm wonderful. Bunun birçok şekli var. Bunları zaten videolarda gösterdik. I'm happy. I'm not feeling well. I'm not feeling well. I'm bored. Yani çok çeşitli cevaplar verebilirsin. Sıkıldığını söyleyebilirsin, iyiyim diyebilirsin, harikayım diyebilirsin. Not bad, fena değilim diyebilirsin. Peki karşı tarafa ya sen ya da ya siz diye sorarken orada bir ses tonlaması önemli. Fine, thanks. And you? And you? Bu şekilde ya siz şeklinde soracağız. What's your name? Buna da arkadaşlar dikkat edelim. What is your name demiyoruz. What's your name? What's your name? My name is Erhan. My name is Ahmet, Mehmet, Ayşe. What is your English teacher's name? What is your English teacher's name? Burada sizin İngilizce öğretmeninizin ismini soruyor. Dolayısıyla siz şimdi bizim derken, çünkü sizin derken bir sınıfa sorulduğu zaman bizim derken our English teacher's name is Erhan Öztürk. Our English teacher's name is Erhan Öztürk. Ama benim İngilizce öğretmenimin adı derken my English teacher's name is Erhan Öztürk diyoruz. Ya da neyse artık. Where is your deskmate from? Deskmate, mate arkadaş, eş demek arkadaşlar. Başında ne getirirsek onun arkadaşı oluyor. Deskmate sıra arkadaşı. Classmate sınıf arkadaşı. Schoolmate okul arkadaşı. Bu şekilde. Where is your deskmate from? Erkekse he is from Ceyhan. Bayansa she is from Adana. She is from Yumurtalık. She is from İstanbul.
Yani erkek ve kıza göre dikkat ediyoruz. What is your father's name? What is your father's name? My father's name is de diyebiliriz. His name is de diyebiliriz erkek olduğu için. My father's name is, his name is Ahmet, Mehmet. How old is Selma? How old is Selma? She is 13 years old. She's 13 years old. Where is your English teacher from? Where is your English teacher from? English teacher erkekse yine he is from, bayansa she is from. He is from Ceyhan, Yumurtalık, Adana, Osmaniye. Bu şekilde artık cevaplar vereceğiz. What is your pen friend's name? Pen friend. Eskiden insanlar birbiriyle mektuplaşırdı. Şimdi e-mailleşiyor arkadaşlar. Teknoloji gelişti. Herkesin böyle İngilizce öğrenmek isteyenin yurt dışında arkadaşları olurdu. Onlarla birbirine mektup atarlardı. Şimdi aynı şeyi WhatsApp ya da teknolojik diğer programlar üzerinden yapıyoruz. What is your pen friend's name? Burada Mary dediğine göre bir bayan olduğunu anlıyoruz. Her name is Mary. Her name is Mary. How old is Mehmet? Mehmet, he is 11 years old. Mehmet'i soruyor arkadaşlar. He is 11 years old. How old is your deskmate? Burada cinsiyeti belli değil. Yani kız da olabilir deskmate'in, erkek de olabilir. He is 11 years old, she is 12 years old, she is 13 years old, she is 14 years old. Bu şekilde devam eder. Where is your pen friend from? Evet, mektup arkadaşın, yani karşılıklı yazıştığın arkadaşın nereli? London, England burada belirtmiş. Mecbur biz de buna uyacağız. Cinsiyetini yine bilmiyoruz. She is from London, England. He is from London, England. How old is Ayşe? How old is Ayşe? She is 15 years old. She is 15 years old. Bizler de bu şekilde sorup cevaplayabiliriz. Kendi hayatımız, kendimiz hakkında. Herkesin sıra arkadaşı belli okulda. Babasının adı değişir. İngilizce öğretmenin adı değişir. Memleketi değişir. Bunlara hem soralım hem cevap verelim. Yani bunları yazarak değil, konuşarak öğrenelim.